Beşiktaş'ın hediye ettiği Ernest Muci, sadece futboluyla değil, attığı gollerle de Trabzonspor tribünlerini coşturuyor. Sokakta şut çeken çocuklar bile, "Muçi vurdu," demeye başladı. İki haftaya sığan bu etki öylesine büyük ki, Başakşehir maçından sonra Konyaspor galibiyeti de Muci'nin imzasıyla taçlandı. Anons yapılmadı, penaltı kazandırdı, jeneriklik bir gol attı, ancak maç sırasında küçük bir detay sosyal medyada ve tribünlerde gol kadar konuşuldu. O muhteşem gol neden anons edilmedi, pek çok dedikodu yayıldı. Anonsçu şaşırdı, golün şokuyla unuttu. Taraftar gibi sevinirken golü anons etmeyi atlattı. Trabzonspor camiasını meşgul eden bu anla ilgili bilgilere göre, gol öncesi stadyum içi ses sisteminde sinyal sorunu yaşandı. Teknik ekip mikrofona müdahale etmeye çalışırken Muci'nin golü geldi. Stadyum sevinçten yıkıldı, ancak mikrofon o anda devre dışıydı. Sorun düzeltildi ve değerlendirildi, golün anons edilmemesine karar verildi. Stadyumda çalan müzikler de düzene oturtuldu ve tamamen taraftarların tercihine göre ilerliyor. Futbolcuya özel müzikler de dikkatlerden kaçmadı. Geçen hafta Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın Coca-Cola hassasiyeti dikkat çekti. Coca-Cola stat'tan tamamen kaldırıldı, yerine milli marka Sarıyer getirildi. Beşiktaş ve Galatasaray, İsrail'le adı anılan marka ile anlaşmaktan çekildi, Fenerbahçe ise anlaşmaya devam ediyor.